Şimdi elinin bir tanesi içinde, bir tanesi dışında burada.
Ayran çanağı oldu.
Sıkıştırma yok. Rahatlıkla iki elimizin arasından kaysın.
Tabak oldu. Meyve kasesi.
Ben yok diye saksı oldu arkadaş.
Saksı öyle mi oldu?
Tamam, kase olsun.
Saksı da olabilir, şekerlik de olabilir.
Kase olsun.
Şimdi işaret parmağınla buraya bir kanal açalım.
Mahvoldum ben, ne yapacağım?
Kızılırmak geçiyor burada.
Şimdi böyle birleştir, fiyonklar oluşsun. Evet, bu medeni cesaretinden dolayı güzel de bir hediye verelim. Bir hediye getirin arkadaşlar.
Tabii usta.
Eyvah eyvah, ne geliyor acaba?
Sadece ona mı? Ben yaptım.
E, o yaptı.
Hediyesi mi olur mu Ali Usta?
Evet, hediyesi de geldi.
Aa.
Bu da hediyesi. Evet Alara, şimdi Kızılırmak'a git, ellerini yıka gel.
Yirmiye gidelim de haydi. Haydi.
Kapıdan çık, sağa dön, beş kilometre sonra ırmak görünüyor.
Gel gel.
Şimdi ben